Akli dengesini kaybetmek, delirmek anlamına gelen keçileri kaçırmak deyiminin hikayesini hiç merak ettiniz mi? Deyimin ortaya çıkış hikayesi Burdurlu bir çobanın yaşadıklarına dayanıyor. Bir zamanlar dağda keçilerini otlatan bir çoban varmış. Günlerden bir gün o çoban sıcak öğle güneşi altında bir ağacın gölgesinde dinlenirken uykuya dalmış. Uyandığındaysa keçilerin otladığı yerde olmadıklarını fark etmiş. Gözleriyle etrafı aramış fakat keçileri bir türlü bulamamış. Çoban telaş içinde düşünmeye başlamış. Şimdi keçilerin sahibine ne söyleyeceğim? Ağa bana çok kızar. Koca sürü nereye gider diye kendi kendine yakınmış. Çoban sağa sola koştururken sürekli olarak çobanlık görevimi yapamadım, keçileri kaçırdım diye dert yanmaya başlamış. Önüne gelen herkese keçileri kaçırdım, şimdi ben ne yapacağım diye sorup duruyormuş. Köylüler çobanın bu telaşlı hali karşısında meraklanıp keçileri aramaya başlamışlar. Bu sırada su içip serinleyen keçiler girdikleri mağaradan çıkarak çobanın bulunduğu yerde otlamaya başlamışlar. Köylüler sürüyü yerinde bulunca şaşırmış ve keçileri tek tek saymışlar. Keçilerin kaybolmadığını gören köylüler çobanın aklını yitirdiğini düşünmüşler. O gün bugündür keçileri kaçırmak, akli dengesini yitirmek anlamında bir deyim olarak günümüze kadar gelmiştir.